Hepinize hayırlı günler. Bugün Ehli Sünnet mezheplerinden devam edeceğiz. Ehli Sünnet'in diğer bir kolu olan, diğer bir mezhebi olan Maturidilikten bahsedeceğiz. Evet, Maturidilik inanç konusunda İmam Maturidi'nin görüşlerini benimseyenlerin oluşturduğu Ehli Sünnet mezhebidir. Kitab-ı Tevhid, Tevilatul Kur'an, Kitab-ül Makalat adlı önemli 3 tane eserini buraya aldık İmam Maturidi'nin. Ayet, hadis ve akıl yöntemini kullanmışlardır. Yani aslında ilerleyen konularda göreceğiz, Maturidiler akıl yöntemini çok kullanmışlardır. Evet, Maturidiliğin görüşlerine bakalım. Allah birdir, eşi ve benzeri yoktur. Allah'ın ahirette görülmesi Kur'an ile, yani ayet ile sabittir. Müminler ahirette Allah'ı görecekler. İnsanlar fiillerinde bağımsız, özgürlerdir. Yani diledikleri gibi yapar ama sorumluluğu yine ne olacaktır? Tabii ki insanlara ait olacaktır. İman dil ile ikrar, kalp ile tasdiktir. Yani iman nedir diye sorusuna iman dil ile ikrar, kalp ile tasdiktir şeklinde tanımlamışlardır. Amel imanın bir parçası değildir. Yani onlara göre amel farklı bir şey, iman farklı bir şey. Yani amel ile imanın birbiriyle çok bağlantısı yoktur. O yüzden iman artmaz veya eksilmez. Devlet başkanı adil olmalı ve liyakatli olanlardan seçilmeli diyorlar. Evet, şimdi Maturidi ve Eş'ari, yani Maturidilik ile Eş'arilik arasındaki farka bakalım. Şimdi Maturidiler diyor ki kişi akıl ile Allah'ı bulabilir. Yani din olmasaydı da kişi düşünerek Allah'ı bulabilirdi. Şimdi Eş'arilikte ne diyordu? Bunu bir hatırlayalım. Eğer din olmasaydı insanlar sadece aklıyla Allah'ı bulamazlardı. Akıl bunun için yeterli değil. İyi, kötü, güzel, çirkin olan şeyler akıl ile bulunabileceğini söyleyen kimler? Maturidiler. Eş'ariler ne diyordu burada? İyi, kötü, güzel, çirkini bize gösteren, anlatan dindir. Yani bunları bize din bildiriyor. Din olmasa yine ne diyorlar? Akıl ile bunlar bulunmaz. Allah iyi ve güzel olan şeyleri emreder, kötü ve çirkin olanları da yasaklar. Eşarilikte yine bunun tam tersiydi. Allah iyi ve kötüyü de yaratan Allah'tır. Ama burada dediğim gibi Allah insana cüz'i bir irade vermiş. İnsan bu iradesiyle hem iyi hem de kötüyü seçiyor. Allah'ın yaratma sıfatı ezelidir. Kime göre? Maturidiliğe göre. Peki Eşarilikte neydi bu? Allah'ın yaratma sıfatı ezeli değil, kudret sıfatı içerisinde yer alır. Allah kişiye gücünün yetmeyeceği şeyleri yüklemez diyor Maturidiler. Yine Eşarilikte bunun tam tersiydi. Allah kişiye gücün yetmeyeceği şeyleri de yükler. Allah'ın kelamı işitilemez. İşitilen Kur'an harfleridir. Yani burada Maturidiler Kur'an-ı Kerim ile ilgili aslında mahluk olmadığını savunmuşlar. Evet, diğer bir konumuz Şia ve Şia'nın mezhepleri.
Şia'nın iki tane mezhebini inceleyeceğiz. İmamiye ve Zeydiye şeklinde. İmamiye Hazreti Ali ve sırasıyla onun 12 oğlu ile torunlarını Allah'ın emri, Hazreti Peygamber'in vasiyeti ile meşru imam kabul eden ve 12 imama inanmayı dinin rükünlerinden sayan bir mezheptir. Yani burada 12 imamdan değil mi? 12 imamdan bahsetmiştir. Şimdi İmamiye'ye göre ilk 3 halifenin yöneticiliği meşru sayılmıyor. Yani Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman ve Hazreti Ömer'in halifeliğini kabul etmiyorlar. Onlara göre başa gelmesi gereken Hazreti Ali olmalı diye bir düşünceleri var. Evet, İmamiye'ye göre dinin 5 tane aslı, 5 tane temel aslı vardır. Bunlar nedir? Tevhid, nübüvvet, adalet, imamet ve mead. Tevhid hepimizin bildiği gibi Allah'ın varlığı, Allah'ın birliğinden bahseder. Nübüvvet, peygamberlik makamından bahsediyor. Adalet de Allah'ın adil olması. Yani Allah insanlara zulmetmez, kötü olanı yaratmaz, her daim adaletli davranır. İmamet konusu ise insanlığı yönetme yetkisinin Ehli Beyt mensubu 12 imama Allah ve peygamber tarafından ayet ve hadislerle verilmiş olduğu görüşüdür. Evet, meat kelimesi de öldükten sonra dirilme ve ahiret hayatına inanmadır. Öldükten sonra dirilme ve ahiret hayatına inanıyorlar. Evet, din İmamiye'nin 5 tane temel aslı bunlar. Şimdi Zeydiye'den bahsedelim. Zeydiye'de Hazreti Ali'nin torunu olan Zeyd bin Ali Zeynel Abidin'e nispet edilen Şia mezhebidir. Evet, Hazreti Ali'nin torunu Zeyd bin Ali. Şimdi Zeydiye'nin görüşlerine bakacak olursak fıkıh konusunda Hanefi mezhebine yakındırlar. Emevilere karşı aslında bir isyan hareketi olarak çıkmıştır Zeydiye. Yani ilk başta siyasi, daha sonra dini bir önem kazanmıştır. Önce Emeviler, ardından da Abbasilere karşı yürütülen mücadeleler neticesinde Zeydiler bir topluluk haline gelmişlerdi. Bir grup haline gelmişler. Evet, Zeydilerin görüşlerine bakalım. Allah birdir ve eşi benzeri yoktur. Yani Allah'ın varlığı konusunda diğer mezheplerden aslında farklı bir şey söylemiyorlar. Hazreti Ali, Hazreti Peygamber'den sonra en üstün insandır. Evet, bu gruba göre. İnsanlar iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmakla da nedir? Sorumlular. Yani burada bir zorunluluk var aslında. İnsanları iyilik yapma konusunda zorlamışlardır. Büyük günah işleyen kişinin arkasından namaz kılmak caiz değildir. Allah küfrü, zulmü ve adaletsizliği yaratmaz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülüğü yasaklar. Yani diğer görüşlerde olduğu gibi Allah sadece iyi olan şeyleri yaratır. Kötülüğü yapmak ise insandan kaynaklanan bir şeydir.
Allah adaletin gereği olarak müminleri cennette ödüllendirecektir. İnkarcıları ise ebedi olarak cehennemde kalmakla da cezalandıracak diyor. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Haftaya da diğer mezheplerle devam edeceğiz.